Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Selam, afiyet olsun. Dolayısıyla sizden ricam bu toplantının akışı Mustafa Kemal Atatürk'ün İktisat Kongresi'nde dediği gibi.
Öncelikle hayırlı sabahlar. Tarihi derinliğinin bir sorumluluğu olarak demir çelik sektöründe döküm, dövme, metal alaşım alanlarında üretim teknolojileri, yöntemleri, usulleri ve yeni gelişmeleri yakından takip etmenin ve bu anlamda sektörde bir anlamda alışılagelmiş yabancı bağımlı üretim, teçhizat, yöntem ve usullerinin artık değişmesi gerektiğine ve bu konuda da yeni atılımlar yapılması gerektiğine inanıyoruz. Bu açıdan yenilikçi teknoloji ve sürekli iyileştirme anlayışının vurgulandığı, çevresel, sosyal sürdürülebilirliğin ve paydaş değerlerinin ön planda tutulduğu, mevcut üretiminin ötesinde değer katan ve fark oluşturan operasyonları ile değişime liderlik etmeyi hedeflemektedir. Hazırladığımız 5 yıllık stratejik plandan ve Türkiye Yüzyılı'nın ilkelerinden hareketle uzun vadeli, sürdürülebilir iş modelleriyle Kardemir'in rekabet avantajı elde edebileceği alanların oluşturulmasına ağırlık verilerek stratejik yatırım, ürün, alaşım ve teknolojilerine yönelik yatırım tercihleriyle fark oluşturmak önceliğimizdir. Tabii ki 5 yılın ötesinde 10 yıla varan uzun soluklu strateji çalışmamızı da özellikle üretim teknolojileri oluşmaya başlayan hızlı değişimi yakından takip ederek gündeme getirip bu anlamdaki uzun soluklu ve yenilikçi girişimleri yakından takip edip hayata geçirmeye devam edeceğiz. Şu anda ham çelik üretim tonajımız 2,5 milyon ton seviyesinde. Çok kısa vadede bunu 3,5 milyon tona çıkartmayı hedeflemekteyiz. Katma değerli çelik üretimini önümüzdeki 5 yıl içerisinde 2 katına çıkaracak planlamaları yapıyoruz. Yatırımlarımızın tamamında önceliğimiz işimize uygun, doğaya mümkün olan en saygılı teknik ve teknoloji seçmektir. Yenilikçilik ve değişimin öncüsü olma anlayışıyla yeni teknolojiler doğrultusunda ürün ve prosesleri geliştirmeyi hedefliyoruz.
Bu kapsamda halihazırda görüşmeleri yürütülen yeni teknolojiyle uyumlu, çevreci uygulamaları bulan ve uygulayan öncü bir kuruluş olarak ilk aşamada yeni bir yüksek fırın yatırımı hayata geçireceğiz. Bilindiği gibi kapasite açısından lojistik planlama önemlidir. Bu bağlamda lojistik master planı hazırlamaya başlamış bulunmaktayız. Ve bu arada alternatif taşıma kanalları ortaya konulacak ve lojistik master plan dahilinde görüşülen liman işletmeciliği, demiryolu işletmeciliği gibi projeler paydaşlarımızla yakın işbirliği içinde hayata geçirilecektir. Bu bağlamda atılacak adımların bir parçası olarak gördüğümüz özel demiryolu taşımacılık işletmesi olma yolunda alınan kararlarla başlatılan projede onay sürecini en kısa zamanda tamamlamayı planlıyoruz. Bu konuları stratejik işbirliği yapılabilecek paydaşlarla yapmak da planlarımızın bir parçasıdır. Bu formülle liman ve demiryolu projeleri ile kritik stok seviyeleri etkin olarak takip edilecek, fırsat alımları değerlendirilecek ve stok maliyetleri kontrol altında tutulacaktır. Kardemir'in sürdürülebilir rekabet gücünü artıracak etkin finansal sistem yapısı geliştirilecektir. Maliyet azaltıcı ve karlılık artırıcı faaliyetleriyle mali yapıyı güçlendirmek amacımızdır. Katma değer ve karlılık konuları önceliğimiz olacaktır. Demin bahsini ettiğim nitelikli alaşımlar konusu biraz yükte hafif ama pahada ağır ürünlere doğru yönelmek de yine Kardemir'in ülkemiz açısından da öncelikli olarak gündeme alacak konulardan birisidir. Bu sayede karlılığımız yeni ve yenilikçi yatırımları mümkün kılacağı gibi temettü dağıtımı ile hissedarlarımıza onları da değere ortak etmeyi sürdürmek isteriz. Hisselerin tamamı Borsa İstanbul'da işlem gören şirketimiz yaptığı yatırımlar ve karşılığındaki kazanç potansiyelini ortaya koyarak yatırımcılarımız için cazip bir merkez olmaya devam edecektir. Özellikle uzun soluklu yatırımlarda ve borsa yatırımlarında Kardemir'in güvenli bir liman olduğunun altını çizmek isterim. Demir çelik şirketlerinin önünde artık Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat ve sınırda karbon düzenlemesi vardır. Şirketimiz de bu düzenlemeye uygun bir şekilde 2053 hedefleri doğrultusunda yola devam edecektir. Bu kapsamda rekabet öncesi işbirliği geliştirerek ürünlerin sektörler arası kullanımını artıracak tedbirler almak, Çeşitli sektörlere doğrudan hitap edebilecek niş ürünler konusunda sektörle, ekosistemle işbirliği yapmak, Ar-Ge projeleri oluşturmak yine hedeflerimiz arasındadır. Yeşil çelik strateji yol haritası son haline getirilmek üzeredir. Burada önemli altını çizdiğimiz konu ise yeşil çelik konusundaki teknolojiyi yerli ve milli firmalarla ortak paydada buluşarak geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu konuda hayata geçirilecek teknolojiler, uygulamalar konusunda her türlü Ar-Ge faaliyetinin bilfiil içinde olmayı ana şiar kabul ediyoruz. Karbon nötr yolunda karbon emisyonlarımızı 2030 yılına kadar %15 azaltmayı ve 2053 yılına kadar karbon nötr bir tesis olmayı hedeflemekteyiz. Kardemir bağlı ortaklık yapısı yeniden değerlendirilerek iş modeli tasarlanacak, şirketlerimizin mühendislik kabiliyetlerini ön plana çıkaran ve pazarlayan kuruluşlar haline getireceğiz. Bağlı ortaklıklarımızdan Kardökmak'ı demir çelik sektörünün Ar-Ge, mühendislik, tasarım ve ürge firması haline getirmeyi, Enbatı'yı yeni ve yenilenebilir enerji teknolojileri alanında uzmanlaştırmayı, Karçelik'i ise yapısal çelikte imalat, montaj ve tesis kurulumunda bir çelik servis merkezi kurulumuyla beraber daha da etkin ve yetkin hale getirmeyi planlıyoruz. Kardemir, demir ve çelik üretimindeki uzmanlığıyla başta savunma sanayi olmak üzere nitelikli alaşım ihtiyacı olan kritik sanayi alanlarının ihtiyaç duyduğu yüksek kaliteli malzemelerin tedarikinde önemli bir role sahip olacaktır. Kardemir'in büyük ölçekli üretim kapasitesi ve esnek üretim yetenekleri bağlı ortaklıklar ile sağladığı esneklik ile kritik ve stratejik sanayimizin taleplerini karşılamak için ideal bir altyapı sunmaktadır. Kardemir'in bu katkıları yerli ve milli üretimdeki güçlü adımlarımızı destekleyerek ülke güvenliğimizi daha da sağlamlaştırabilir. Savunma sanayinde kazandığımız uzun yıllara dayanan deneyimleri Kardemir'in operasyonlarına entegre ederek hem ulusal hem de uluslararası alanda rekabet gücünü artırmayı hedefliyoruz.
Ahmet, Nevzat.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.